Vallahi galiba bugün on numara şanslıyım. Son konuşmacıyım. Ali Sabancı'dan sonra konuşuyor olacağım. Bir bankacıyım. Slaytlarım var. Biz bankacılar biliyorsunuz rakamları severiz, böyle çok topluluğu gördüğümüz zaman e, slaytlarımızı açarız, biraz rakam gösteririz. Umarım çok sıkmadan ilerleyeceğim. Önyargılı olmayın. Şimdi öncelikle G B A'ye teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdi. Ben bu fırsatı nasıl değerlendireceğim? Biraz fintech'ten bahsedeceğim. Yani bundan neden bahsedeceğim? Bir, bir kere finans sektörü olarak e, bizi çok ilgilendiriyor. Yani üzerinde çok konuşuyoruz, çok tartışıyoruz. Nereleri ilgilendiriyor? Ayrıca girişimcilik tarafında da çok çok önemli bir trend. Sonra biz e, Türk Ekonomi Bankası olarak girişimcileri nasıl destekliyoruz, neler yapıyoruz? Biraz ondan bahsediyor olacağım. Şimdi sponsor olunca biliyorsunuz bayağı böyle paralar falan veriliyor. O paraların bir kısmını çıkartmanın yöntemini ben buldum. Nasıl buldum? Şimdi biz böyle bankalar olarak yeni bir ürün, hizmet modeli, yeni bir servis çıkardığımızda bir süre geçer, hemen araştırma şirketlerine gideriz. Ya biz bir araştırma yapmak istiyoruz. İşte biz bunları çıkarttık ama algılanıyor mu? Kaç kişiye ulaşmışız? Şimdi burada ben bakıyorum, beş yüz kişiden bahsediliyor. Ben bu fırsatı kaçırmamak adına size bir soru sormak istiyorum. T E B'in girişimcilere verdiği destekler hakkında kaç kişinin bilgisi var burada? Evet, fena değil ama çok çok da süper değil. İyi, bu önemli bir fırsat bizim için. O zaman bugün kendimizi tanıtmak için. Şimdi girişimcilik bugün çok konuşuyoruz tabii. Bütün dünya konuşuyor aslında. Belki biz biraz daha geriden geliyoruz özellikle Batı'ya göre ama bütün dünya ekonomilerinin konuştuğu şey girişimcilik. Aslında neden konuşuyor bunu? Çünkü girişimcilik aslında bütün ekonomilerin motoru. Bugün Amerika'ya baktığınızda dünyada global bir kriz yaşandığında ne kaynaklı olursa olsun bundan ilk çıkan Amerika oluyor. Neden? Çünkü girişimcisi var. Artık Türkiye'de bu dinamizmi anlamış, bu dinamizmin peşinde koşar hale gelmiş durumda. Tabii girişimcilik bugün çıkmadı. Aslında toprağın var olduğu günden beri e, girişimcilik var. Yani üretici çiftçiden başlıyor. Arkasında dünyanın dinamiklerine paralel olarak birçok gelişmeler oluyor. Sanayi devrimi oluyor, işte fabrikalar meydana çıkıyor. Arkasından bin dokuz yüzlü yıllara geldiğimizde yalnız çok önemli bir trende giriyor. Çünkü teknolojinin en hızlı ilerlediği yıllar. Burada teknolojik girişimler mevzu bahis oluyor. Arkasından işte Steve Jobs'lar geliyor, startup'lar başlıyor. E bugün geldiğimizde artık bulutları konuşuyoruz, fintech'leri konuşuyoruz. Her dönemin kendine bir e, özgü bir özelliği var. E tabii klasik sektörler değişiyor. Eskiden mobilya, tekstil buralara yatırım yapılırken şimdi dönülüyor artık daha çok mobil teknolojilere, Internet of Things'lere yatırım yapılıyor. Machine to machine e, şeylere yatırım yapılıyor, e-ticarete yatırım yapılıyor. Bunlar günümüzdeki önemli değişiklikler. Şimdi burası önemli.
Biz bir sanayi dönemi geçirdik. Dünya olarak bir sanayi dönemi geçirdik. Sanayi çağını geçirdik. Şimdi bilgi çağına geldik. Şimdi sanayi çağı ile bilgi çağının arasındaki en önemli fark şu. Bir girişimcinin de bence kendine soru sorarken, bugün eğer girişimcilik yapacaksanız kendinize soracağınız sorular değişti. Neden değişti? Eskiden sanayi toplumundayken eğer girişimcilik yapacaksanız kendinize soracağınız ilk soru sermayen var mıydı? Çünkü sermaye gerektiriyordu. Dolayısıyla bugün artık böyle bir soru sormanıza gerek yok. O dönemde işte sermayeler, o yüzden üniversiteler işletmeciler yetiştirdi, profesyonel yöneticiler şirketlerde çalışmaya başladı. Ama bugün geldiğimizde artık bu soruyu sormanıza gerek yok. Neden yok? Çünkü daha öncesinde sormanız gereken sorular var. İşte girişimcinin kişisel, kişisel özellikleriniz bir kere uygun mu? Deneyimleriniz buna uygun mu? Kendi çevrenizde bunu deneyimlemiş birileri var mı? Görmüş müsünüz? Ben kendimden örnek vereyim. Benim aslında bir girişimcilik maceram var kısa da olsa. Ben doksan beşte üniversiteyi bitirdim. Üniversite yıllarında çalışıyordum bir e, şirkette. Şirketin işi şu, belki bir kısmınız biliyorsunuzdur. E, devre mülk satıyorduk biz. Ben de orada çalışıyordum prim karşılığında. Sonra üniversiteyi bitirdiğimizde dedik ki biz üç tane arkadaş, ya dedik biz bu işi yaparız. O zaman kalktık işte Dedeman Otelleri, Murat Dedeman'a gittik. Onların da e, Bodrum'da Club Dedeman yeni açılıyor, devre mülk yapacaklar. Abi dedik biz bunu satarız. Siz kimsiniz? Biz buyuz, biz bu işi yaptık, ettik. E, araya da bir iki tanıdık falan koyduk, aldık işi. Gittik, hakikaten de başladık, satıyoruz. Ama şimdi şöyle bir iş düzeni var. Ben bütün gün evde yatıyorum. Ya da çıkıyorum, geziyorum, dolaşıyorum. Çünkü insanları akşam davet ediyorsunuz o toplantılara, gündüz herkes çalıştığı için. Akşam oluyor, saat altı yedi gibi ben takım elbiselerimi giyiyorum, evden çıkıyorum. Bir çıktım, iki çıktım. Annem geldi bir gün, ya oğlum sen ne iş yapıyorsun dedi. Maf- mafya, mafya falan mı girdin dedi. Yani gece çalışıyorsun sen dedi. Ya dedi bak dedi okulu bitirdin, ee, işte şu o kadar okudun falan, doğru düzgün bir işe gir çalış falan derken işte benim çevrem aslında girişimciliği desteklemedi. Ben ondan sonra altı ay çalıştıktan sonra girişimcilikten kazandığım paranın üçte biriyle maaşlı olarak bankacı oldum. Dolayısıyla kişisel özellikleriniz ve çevrenizin bunu desteklemesi gerçekten çok çok önemli ki bugün tabii bizim o dönemde girişimcilik çok konuşulmuyordu işin açıkçası. Yani okul ne olur? İşte bankacı olunur, kurumsal şirketlerde çalışılır. Bugün durum çok farklı. E, projeniz önemli. Ekip çok önemli. Şimdi Türk kültüründe biliyorsunuz, ben buna da çok seviniyorum. Türk kültürüne dönüp baktığınızda özellikle sanayicilerde ortaklık kültürünün gelişmediğini görürsünüz.
Küçük olsun, benim olsun, en fazla aile içi ortaklıklar yapılır. Ama bugün döndüğünüzde artık girişimcilere baktığımızda biz birbirini tamamlayan özellikteki insanlar bir araya geliyor ve ortak oluyor. İşte biri yazılımcıysa biri pazarlamacı oluyor. Yani eskiden bu iş olsa herkes yazılımcı olurdu. Kim pazarlayacak? E işte bulan, satın almaya gelen olursa gelir alır. O yüzden bütün bunlar çok çok önemli. Biz e, banka olarak geçen sene başladık. Türkiye'nin girişimcilik endeksini çıkartıyoruz. Bu aslında dünyada yeni bir şey değil. Ondan önce de bir iki sene çıkartılmış ama çok kamuoyuyla paylaşılmamış, çok duyurulmamış. E, ikincisini de bu sene biz yine e, araştırmaları bitti, yayınlıyor olacağız. E, Global Entrepreneurship Monitoring diye e, dünya çapında bir kuruluş var ve çok uzun yıllardır dünyanın birçok ülkesinde girişimcilik endeksini çıkartıyor. Bu çok önemli. Niye? Çünkü e, nerede, ne gelişiyor, bir ülkedeki girişimcilik potansiyelini bunu görüyorsunuz. Biz de geçen sene bu işe girdik. Dünyada ilk defa, yetmiş yedi ülkede yapılıyor şu anda. Dünyada ilk defa bölge ve şehir bazında Türkiye'nin girişimcilik haritasını çıkarttık. Tabii ben uzun uzun onları getirmedim ama Türkiye'de girişimcilikte ne oluyor? Çok hızlı bir bakarsak Türkiye'de artık her yüz kişiden otuz ikisi girişimci olmak istiyor. otuz üç bin kişiyle yapıldı bu araştırma. Bu gelişmiş ülkelerde yüzde on dörtler seviyesine gerilemiş. G E M ortalaması, dünyanın G E M ort-, G E M ortalamasında da yüzde yirmi yedi nokta otuz altılarda. Şimdi iki tip girişimcilik var. Bir fırsatı değerlendiriyorsunuz. Bir de ihtiyaçtan girişimci oluyorsunuz. Bu ikisi arasında çok önemli bir fark var. Fırsat değerlendirmek ne? Bilginiz var, işi biliyorsunuz, bir fırsat görüyorsunuz, atlıyorsunuz, gidiyorsunuz, o işin peşinden koşuyorsunuz. Bir de ihtiyaçtan girişimcilik var. İşten atılıyorsunuz, ekonomik kriz çıkıyor, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ve zorunluluktan dolayı gidip girişimci oluyorsunuz. Dolayısıyla tabii ki burada önemli olan fırsatları değerlendirebilecek girişimcilik. Türkiye'de bu oran iki bin on yıllarında yüzde elli dört iken yüzde altmış yedilere çıkmış iki bin on üç itibariyle. Bu seneyi göreceğiz. Henüz daha sonuçlarını almadım ama burada bir artış trendi var. Genç girişimciler artıyor. iki bin on ikide yüzde dokuz iken yüzde on beşe çıkmış. Ee, daha önemli ve e, güzel bir gelişme eğitimci girişimcilerin sayısı artıyor ki bu aslında ülke ekonomisine de önemli bir katma değer sağlıyor. Ee, birçok noktada biz aslında devleti genelde arkadan gelirken gördük. Önce özel sektör, işte melek yatırım ağları, onlar bir şey yapar, arkasından da devlet gelirdi. Yine biraz öyle oldu ama Türkiye'de artık devlet de girişimciliği ciddi anlamda destekliyor. Doğru, yanlış yöntemlerini tartışabiliriz ama ortada bir niyet var. Dönüp baktığınızda stratejik eylem planları var, Kalkınma Bakanlığı destekliyor, Bilim Sanayi Teknoloji destekliyor.
TÜBİTAK, Hazine Müsteşarlığı, bunlar gerçekten e, ekosistemin gelişmesi açısından önemli şeyler. Türkiye dijitalleşiyor. O yüzden biz artık bugün daha çok şeyi konuşuyoruz. E, teknolojik girişimi konuşuyoruz ki trendler bu yönde hızla ilerliyor. Dünyada ne oluyor? Dünyada çok çok hızlı bir fintech gelişimi var. Yani finansal teknolojilere yatırım çok artıyor. Bunun birkaç nedeni var bence. E, birazdan onlardan bahsedeceğim ama biz e, dünyaya baktığınızda işte PayPal'ları, Kickstarter'ları, yani bir finans sektörünün sisteme verebileceği birçok şeyi artık parça parça birçok firma bir araya getiriyor ve bir şekilde sisteme sunuyor. Şimdi biz bankacıların bunu çok iyi okuyor olması lazım. Niye? Bakın burada karışık bir şey var. Bu böyle basic bir bankanın hizmet ve ürünlerini gösteren bir tablo. İşte o var, bu var, posu var, kredisi var, kredi kartı var. Artık dünyada bu gördüğünüz hizmetleri teker teker yapan birçok girişimci var. Birçok şirket var. Şimdi bunu iki türlü algılayabiliriz biz. Bir, abi ne oluyor? Birileri gelip bizim işimizi alacak. Biz yarın ne yapacağız? Nereden para kazanacağız? Tehdit olarak algılayabiliriz. İki, fırsat olarak algılayabiliriz. Niye? Çünkü bankaların, finans sektörünün sermaye gücü var. Dolayısıyla bu şirketleri satın alabilirler, kendi içlerinde geliştirebilirler. Artık e, şimdi cevabı tam yok, biliyor musunuz? Yani fırsat mı, tehdit mi? Bütün dünya bunu tartışıyor. Biz Türkiye'de biraz daha bu tip şeyler e, henüz tam gelişmediği için regülasyonlara bağlı olarak biraz daha belki tartışmayı ağırdan götürüyoruz ama Amerika'da, Avrupa'nın bir kesiminde burada ciddi tartışmalar var artık. Yani biz ne yapacağız? Bunlarla işbirliği mi yapacağız yoksa bunların karşısına geçeceğiz, bunlarla savaşacağız mı? Şimdi bana sorarsanız savaşmanın hiçbir anlamı yok. Savaş savaş nereye kadar? Dolayısıyla bizim bunu iyi anlayıp e, entegre edebiliyor olmamız lazım. Ha bu nereye bağlayacağım bunu? Fintech'e yapılan yatırımların eğer bankalar ya da finans sektörleri burada işbirlikçi bir yaklaşımda gelirlerse geleceği çok çok parlak. Çünkü sermaye güçleri var dediğim gibi, e, ölçeklendirme güçleri var. Dolayısıyla bu yatırımlar çok çok önemli olacak. Fintech'e eğer yatırım yapacaksanız ilk, ilk dikkat etmeniz gereken şey regülasyon. Çünkü finans sektörü Türkiye'de ve dünyada en fazla denetlenen, en fazla regüle edilen sistem. Bunu neden söylüyoruz? Bazen projeler geliyor bize, süper, işte geliştirilmiş bilmem ne. Tek bir soru soruyoruz. Ya S P K mevzuatına baktın mı? Yapabiliyor musun bunu? Dönüyor bakıyor ki öyle bir şey, öyle bir mevzuat yok.
O yüzden buraya yatırım yapacaksanız e, öncelikle dönüp buraları çok çok iyi anlıyor olmanız lazım ki ben bunu Türkiye'de yapabilir miyim? Bir crowdfunding çıktı. İşte Amerika'da Kickstarter'lar milyon dolarlar, milyar dolarlar dönüyor. E, Türkiye'ye geliyorsunuz, mevzuatı yok şimdi, hani böyle arkadan gösterip yapan birkaç şirket var ki e, çok çok gelişmiş durumda değil. O yüzden bunları çok iyi okuyup ona göre aksiyon almakta fayda var. Şimdi salonun yarısı yaklaşık bizim ne yaptığımızı bilmiyor. Çok hızlı biz T E B olarak ne yapıyoruz? Bizim iki tip girişimci hedef kitlemiz var. Bir teknolojik girişimciler, bir de daha konvansiyonel, e, geleneksel dediğimiz işte restoran açma, ka- kafe açma gibi girişimcilerden bahsediyoruz. Bizim Kobi Bankacılığından gelen önemli bir finansal olmayan ürünler know-how'ımız var. Yani krediyi, parayı veriyoruz ama yanında da bilgiyi vermeye her zaman dikkat ediyoruz. Bu know-how'ı biz döndük, girişim bankacılığında uyguladık ve finansal olmayan hizmetler çatısında bir girişim evi açtık. Bu girişim evi, ilk açtığımız girişim evi Ataşehir'de, Batı Ataşehir'de bin metrekarelik içinde kuluçka merkezi olan bir alandan bahsediyorum. Neler var içinde? Burada ofis olarak kullanabiliyorsunuz. Danışmanlık hizmetleri, sürekli orada danışmanlar var. Yani siz orada olduğunuz sürece sabit danışmanlar var orada. Mentörlükler ayarlıyoruz size. Koçluklar ayarlıyoruz. Networking yapma ihtimali, e, şey, imkanı veriyoruz. Pazarlama, tanıtım, müşteri bulmanıza yardımcı oluyoruz. Hatta müşteriniz oluyoruz. Şimdi bu trend de çok fazlalaştı. Ee, Avrupa'da ve Amerika'da bankalar fintech'e yatırım yapılan şirketleri incubate ediyor. Ki teknolojiyi ilk ben yakalayayım. Onları destekliyor, dönüyor oradan çıkan bir finansal teknolojiyi hemen kendine adapte edebiliyor. Bir program geliştirdik. Dönüp baktığınızda e, şuradan daha net gösteriyor olacağım. Let's Up'tan başlayıp Grow Up'a kadar giden bir hızlandırma modelimiz var. Neyi kastediyoruz burada? Girişimcilik motive edilebilen bir şeydir. Girişimciliği motive etmeniz lazım. Dolayısıyla üniversitelere gidiyoruz, girişimciliği motive ediyoruz. Bu ülkenin girişimciye ihtiyacı var. Girişimcilik artık önemli bir meslektir. Dönüp buna motive olun diyoruz. Arkasından girişimci adaylarını alıyoruz. Ön kuluçka merkezinde. Ee, burada fikir testi yapıyoruz. Orada fikirlerini anlıyoruz. Şirket kuruluşuna geçiyoruz, startup kısmına. Startup kısmında burada yine kuluçka merkezimiz var. Az önce bahsettiğim danışmanlıkları veriyoruz. Arkasından beş yüz bin T L'ye geçen cirolarda level, level up'ı alıyoruz şirketleri. Level up'ta ise hızlandırma modelini uyguluyoruz. Birazdan göstereceğim ve mentörlük veriyoruz. Eğer iki milyonun üzerine de çıkarsa artık şirketlerin büyümesine yardımcı oluyoruz ve onlara koçluk, büyüme modelleri üzerinde birebir danışmanlık veriyoruz. Hızlandırma modelimiz nasıl? İş yönetimi danışmanlığından başlıyoruz.
Tanıtıma kadar gidiyoruz. Yani yatırımcı bulma, burada gördüğünüz müşteri görüşmesi, mentörlük, yatırımcı müşteri kampı, bütün aşamaları size orada bir sistematik dahilinde sunuyoruz. Bu arada diğer kuluçka merkezlerinden falan farkımız, onun da belirtmek lazım. Biz herhangi bir ortaklık ya da ücret talep etmiyoruz. Yani öyle bir e, motivasyonumuz, öyle bir misyonumuz yok. E, dolayısıyla onun da altını özellikle çizeyim. Biz Batı Ataşehir'de ilk kuluçka merkezini, daha doğrusu ilk girişim evini açtığımızda bu bayağı bir ses getirdi. Aa dedi, bir banka dedi işte kuluçka merkezi açmış falan. Arkasından hızlandırma modelimizi falan geliştirdik. Bayağı bir beğeni aldı. İlk bu şeyi, ışığı bizde gören kuruluşlardan biri TİM oldu. Türkiye İhracatçılar Meclisi. Hadi dedi biz bu işi beraber yapalım. Nasıl yapalım? on tane açalım beraber. üç tanesini açtık. yedi tane daha açıyor olacağız. E, TİM'le birlikte. Bunun arkasından teknokentler, e, kalkınma ajansları, birçok kuruluş geldi. Ya dediler ki özellikle teknokentler, biz size burada fiziki bir yer verelim. Girişimcilerinizi burada barındırın. Siz de bize dönüp şu modeli uygulayın. Birçok teknokentle işbirliğine gittik. Dolayısıyla aslında bizim şu anda girişim evimiz sadece Batı Ataşehir'de değil, bu gördüğünüz teknokentlerin hepsinde, hatta ve hatta ODTÜ Teknokent'le birlikte Silikon Vadisi'nde açtığımız bir ofiste devam ediyor çalışmalarımız. Banka olarak önemli bir avantajımız var. Şimdi bir tarafta bizim girişimcilerimiz var, bir tarafta da yatırım yapmak isteyen insanlar var. Az önce bahsedildi ya, hani Murat Bey bahsetti, sıkıcı bir mevduata yatırım yapmaya <laughs> istemeyen birçok insan var. Varlığını nerede değerlendireceğini düşünüyor. Biz dedik ki önemli bir platform oluşturabiliriz ki bunun adını Melek, Melek Yatırım Platformu koyduk. Bir taraftan girişimcilere bu gördüğünüz hizmetleri verirken bir taraftan da e, özel bankacılık müşterilerimizi özellikle e, bu konuda eğitim verdik, yönlendirdik, motive ettik. Ve bizim girişimcilerimizi bir araya getirip yatırım almalarının önünü açtık. Dolayısıyla banka olarak da burada e, avantajımızı kullandık. E, çok hızlı Türkiye'de birçok ilk şeyi yaptık ama birkaç önemlisini söyleyeceğim. TİM'i söyledim. K G F'yi birazdan söyleyeceğim ama KOSGEB'le girişimcilik endeksini çıkartıyoruz. TÜBİTAK'ın bin beş yüz on iki kapsamında işbirliği ortağı olan tek bankayız. Dönüp oradan e, şimdi yeni bir modele geçiyoruz. Yakında onu da size duyuracağız. Kalkınma ajanslarıyla çok yakın çalışıyoruz. Kalkınma ajanslarının hibe verme jürilerinde biz yer alıyoruz. Mevcut modelimiz e, çok benimsendiği için. yirmi şehri gezdik, yüz yirmi dokuz kurumla işbirliği yaptık, dört yüz yirmi dokuz, dört yüz yirmi dört tane aktivite sırf girişimcilik üzerine yaptık ve yirmi altı bin altı yüz doksan üç girişimciyle birebir temas kurduk bu süreç içerisinde. E bunları yapıyorsunuz, genelde öyle soru gelir, bankasını siz para vermiyor musunuz? Para da veriyoruz. Burada görebilirsiniz. kırk dört bin yüz elli dokuz tane şu anda girişimci tanımlı müşterimiz var.
E, dokuz yüz altmış bir milyon ki bence bu ekosistem için önemli bir tutardır. Kredi limiti açtık onlara. Bunun şu anda üç yüz elli iki milyonu kullanılıyor bilfiil girişimcilerimiz tarafından. Geliştirdiğimiz modellerle birazdan göstereceğim. Bunun önemli bir kısmını da teminatsız olarak verebiliyoruz. Teminat konusunda destek olmak için K G F'ye gittik, kendimizi anlattık. K G F dedi ki siz eğer girişimcilerinizi gerçekten bu süreçten geçiriyorsanız biz onlara kefalet veririz dedi. Ve burada gördüğünüz gibi teknolojik girişimcilere beş yüz bin T L'ye kadar, franchise'lara iki yüz bin, tarım girişimcileri için iki yüz elli bin, küçük işletmelerde yüz bin T L'ye kadar bizim süzgecimizden geçen firmalara kredi garanti fonu kefalet veriyor. Verince ne oluyor? Biz de girişimcilerden teminat istemeden, e, krediyi verebiliyor oluyoruz. Bunun yanında o şirketin kurulduğu dönemin zorluğunu biliyoruz. E, paralar kuruş kuruş sayılıyor, para nereye gidecek, ne yapacağız, ne edeceğiz diye. O dönemi de rahatlatmak adına, e, bankacılık hizmetlerinde, e, gördüğünüz gibi, e, çok çok ucuz, e, girişimcilere yönelik on liralık, on beş liralık girişimcilere yönelik masraf paketleri çıkardık ki burada birçok şey E F T'yi sınırsız yapıyorsunuz, işte havaleyi sınırsız yapıyorsunuz. En azından o zor dönemi altı ayda olsa, bir yılda olsa birlikte geçirelim, sizi biraz daha rahatlatalım diye. E, Umarım sıkmamışımdır. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.